Çekil çekil hayatımdan, kırık dökük yaşantımdan.
Ünlü popçu Murat Boz medya gündemine damgasını vuran fazla kilolu ve seyrek saçlı fotoğraflarına inat Bodrum'daki tatilini tüm hızıyla sürdürüyor. Son günlerin en çok konuşulan isimlerinden Murat Boz, son olarak aşırı kilo aldığı yönündeki haberlere şakayla karışık esprilerle gönderme yapmıştı.
Ya olur böyle şeyler. Yani çekmişler arkadaşlar, yayınlamışlar. Sıkıntı yok yani.
Espriler olur diyorsun ya.
Evet yani hoşuma da gitti yani. İleriki halimi gördüm. Böyle bir şey duruyorum yani. Şimdi böyle dal gibi. Orada böyle oturaklı bir adam var, merdiven oturmuş. Ah, ben giriyorum suya diye. <laughs>
Sonrasında Murat Boz'un fazla kilolarıyla dikkat çektiği meşhur fotoğrafın Google logosuyla birleşimi sosyal medyayı sallamıştı.
Ben burada yarına küsmüşüm, yürüyorum yolda sallana sallana. Derdinle zindana düşmüşüm, bitti hakkında kullana kullana.
Bodrum'dayız. Son günlerde kilo aldığı yönünde haberler çıkan Murat Boz sanki bu durumdan kurtulmak istercesine yüzmeye devam ediyor. Bu arada ünlü popçunun deniz keyfi sırasında arkadaşının güneş gözlüğüyle yüzmesi dikkat çekiyor. Murat Boz deniz sefasındayken tam sevgilisi Eliz Hanım nerede diye düşünürken hanımefendi yüzerek yaklaşıyor yakışıklı popçunun yanına ve denizin ortasında da buluşuyor genç aşıklar.
Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz.
Şimdi de Murat Boz ve Eliz'in hem birbirleriyle hem de aralarında ünlü manken Esra Erol'un da olduğu arkadaş grubuyla denizde şakalaştığı anları getiriyoruz ekranlarınıza. Bu arada çıkan haberlerden hayli etkilenmiş olmalı ki Murat Boz denizden çıkarken bakın ne söylüyor sevgilisi Eliz'e. Bilmiyorum diyor ama kameralara kötü bir görüntü vermeden denizden çıkmayı başarıyor Murat Boz.
Evet Nazım Hocam, Murat Boz'un bu kilolu, saçları seyrelmiş hali hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Ha, kilonun ötesinde jinekomasti dediğimiz erkeklerin göğüslerinin, memelerinin büyümesi tablosu var. Mutlaka ameliyat olması gerekiyor. Yani O bölgede kadınlardaki östrojen hormonunun artımı söz konusu.
Ya sporla toparlama şansı var mı?
Gitmez efendim. Hayır, sporla gitmez.
Özgür Hanım size dönelim.
Evet,
Evet, evet.
Sporla...
hocama katılıyorum. Evet, belli bir evet
Evet, sporla düzelmez. Sporla düzelmez. Mutlaka onu çıkartmak lazım oradaki glandları.
Hocam ben doktor olarak şundan şüphelendim. Ben Murat Boz'un steroid anabolizan aldığını düşünüyorum. Vücut yapmak için. Gençler bu hatalara düşüyorlar.
Olabilir.
Üçgen vücut yapmak, baklava yok bilmem ne köşeli kenarlı durmak için bu tip hatalara.
Evet, olabilir. Doğrudur. Doğrudur. Evet.
Çünkü aniden oluşmuş o birden bırakınca vesaire bu
deformasyon olmuş.
Çok inceydi ben onu televizyonlarda izlediğim zaman.
jinekomastinin dışında saçlarında areoloplejia yani alt dilinde kellikler var ve çünkü çok tehlikelidir o hormonlar hocam.
Evet. Evet. Saç döküklüğü var. Evet.
Siz daha iyi biliyorsunuz ve sese de etkin ve testiküler displazi yapar, cinsel hayatını mahveder, erkeklik hormonlarını öldürür.
Olmaz mı? Evet, evet. Tabii.
Birçok yani dimyata pirince giderken sizler de bilirsiniz
Bu acaba sesini yumuşatmak için mi bu hormonu aldı?
o da olabilir.
Evet, evet.
Biliyorsunuz Bülent Ersoy'un gençlik resimlerinde göğüslerini büyütmek için bu tip hormonlar almıştı.
Evet. Evet.
Ben ürktüm. Acaba hani daha ince siz...
Bütün cinsiyet değiştirenler, transseksüeller falan, travestiler bu tür hormonları alıyorlar zaten.
Evet. Evet. Ha, bir de kanıtlandı hocam. Çok değerli Hürriyet Gazetesi'nde çıktı bu.
Evet, evet.
Ve Google esprileri yapıldı. Google'da ikizlere takke esprileri yapıldı. Ondan sonra hatta dendi ki Cem Yılmaz'ın çocuğunun süt annesi Murat Boz mu acaba? Falan gibi sosyal medyada değişik espriler yapıldı.
Evet. Doğru.
Tabii ve ertesi gün basın toplantısı yaptı. Bunlar yalandır diye. Peki neyle yaptı? Siz de izlemiştik galiba. Tişörtle yaptı. O tişörtünü çıkarmadı. Şimdi hocam siz de göğüsleriniz öyle olmasa tişörtlü mü yaparsınız? Çıkartır der ki yalan kardeşim, Photoshop.
Kesinlikle.
Yani basını suçladılar. Yine her zaman herkes basın yalan yaptı, Photoshop yaptı. Ya koskoca Hürriyet Gazetesi bunu mu yapacak? Koskoca Hürriyet Gazetesi. Açarsın tazminat davası, kök söktürürsün.
Sporu bırakanlarda da oluyor ama.
Kesinlikle jinekomasti var ve ameliyat gerekli.
Ameliyat gerekli.
Kesinlikle ameliyat gerekli. Ameliyatsız gitmez.
Evet. Yani ve hemen
Peki hocam geçen yaz öyle değildi. Yani acaba sporu bıraktı, bir sürü spor yaptı, bıraktı ondan
İşte Erol Bey söylüyor, anabolizan diyor,
anabolizan, çünkü aniden
aldığı
Evet,
olması steroid
ilaçtan dolayı. Evet,
evet,
anabolizan olduğunu
tamam, okey.
evet, evet.
düşündürüyor bana. Çok tehlikelidir Murat.
Evet.
Murat, seni çok sevdiğimi biliyorsun. Birebir dostluğumuzu da biliyorsun. Abin sana hep, Erol abin sana hep doğruları söyledi. Sakın ola vücut yapayım derken o steroidlerden uzak kaç. Sesin kalmaz. Sesini bırak, üreme organların mahvolur. Yani kabiliyle kısır kalırsın.
Peki Erol Bey sizce Murat Boz'un hayranlarını etkilemiş midir bu görüntüsü?
Etkilemez mi? Hayranları isyan etti. İnanmak istemediler. Dediler ki bunlar yalan. Yalanı yalanla perdelemeye çalıştılar. Menajeri, sevgilisi ve bir duyuma göre evli olduğu bayan Eliz Hanım bir resimler yayınladı. Hayır o yalan, bu doğru diye. Fakat unuttuğu bir şey var. O resimlerin üzerine sağ tıklayıp özellikler açılınca da 2010 resimleri çıktı.
Yani hanımefendi eski resimleri.
Canım resime gerek yok işte, bir de kanıtı.
Görünen ki artı bir poz değil, bir sürü pozdan. Yok eğilince olmayan bir göğüs çıkar mı ortaya?
Evet. Ne münasebet canım.
Abesle iştigal.
Evet.
Yani onlar da
Keçi memesi gibi dolu. Aynı keçi memesi.
yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Temelde ya ne oluyor? Rahat mı batıyor hocam? Sen Murat Boz olmuşsun, kurtulmuşsun. Ha Özgür siz daha iyi biliyorsunuz hani mesleğiniz gereği.
Estağfurullah.
Hani ne oluyor da bunlar dur biraz daha kaslı olayım, dur enjeksiyon, dur protein hapı, dur bilmem ne, dur. Hani suni suni böyle.
Çünkü hayranlar arttıkça onların karşısında bir model olarak daha iyi olmanız gerekiyor ve istemeseniz de, kendiniz istemeseniz de çevreniz sizi bunlara yönlendiriyor.
Ama önlerinde bir Michael Jackson'ın rahmete ermesi örneği var işte, o ilaçlar bilmem neler vesaireler.
Ve ben Murat'ı çok küçükken tanırım. 16 yaşından tanırım Murat'ı.
Nereden tanıyorsunuz?
Benim gruptan arkadaşımla onlar altlı üstlü oturuyorlardı. O zamanlar Tarkan'ın vokaliydi.
Ne grubu? Ha sizin sağ olun.
Sultans of the Dance, Anadolu Ateşi'nde, evet.
Ha siz de sakalsız erkeklerden hoşlanıyordunuz. Murat da o zaman sakalsızdı.
Tabii aynı. Murat benim çok sevdiğim kardeşim.
Hayır, bir tümevarıma gelmek istiyorum.
Ama tabii ki, tabii ki.
Yani soğan acıdır, gerçek acıdır, soğan gerçektir.
<chuckles> Ama lütfen.
Sakalsız erkeklerden hoşlanıyordum. Murat sakalsızdı. Ben Murat Boz'dan hoşlandım mı dediniz?
Sakalsız erkeklerden hoşlanıyorum değil, sakal fobim var. Yani alerjim var. Sakalla ilgili şöyle bir şey olabilir, bunu açıklayayım.
Anladım.
Benim babam emniyetten emekli ve sivil polisken eve sakallı gelmişti. Ve ben babamı tanımamıştım.
Ha, küçükten bir, evet,
Travmatik bir durumum var. Yani bu
Evet.
psikotravmatik bir
olabilir, evet.
Bir travma yaşamıştır.
nokta olmuş. Evet, evet.
O nedenle sakallı erkeklere karşı çok sempatim olmuyor.
Evet.
Sadece bu.
Anladım.